Videoda oğluyla e, şu anki kocası yani üvey babası arasındaki konuşmaya bakıyor. It makes me so happy. Beni çok mutlu ediyor. It makes me, beni yapıyor. So happy, beni çok mutlu ediyor. To see, görmek. My two boys, iki tane erkeğimin working together, birlikte çalıştığını. İki tane erkeğimi birlikte çalışırken görmek beni çok mutlu ediyor. It makes me so happy to see my two boys working together.
It makes me so happy to see my two boys working together.
Jay shocked himself
Jack, Jay yani oradaki üvey babası Jay shocked him himself twice. Kendini iki kere elektriğe çarptırdı yani şoklattı. Once bir kez demek, one time'ın kısaltılmış hali olarak kullanılır. Two times için de twice kullanıyor aşağıdaki. Diğer zaten bu ikisi için özel kelimeler var once ve twice diye. One time de diyebilirsiniz, two times de diyebilirsiniz. Diğer bütün sayılar için sayı arkasına times, defa, kez anlamına gelecek şekilde. Mesela on kez ten times, yüz kez a hundred times. Jack shocked himself twice. Jay iki kere çarpıldı diyor.
twice.
Okay, Manny.
Well, I warned
I warned him. Warn uyarmak demek. E D ile geçmişe atmış. I warned him. Ben onu uyardım. Yep, he has been a big help. Evet, çok büyük faydası oldu diyor. Son dönemde has been. He has been a big help. Çok büyük yardım oldu diyor.
Yep, he's been a big help.
Look at you two with your
Look at you two. Bakın şu ikinizi halinize diyor. With your private jokes already. Already daha şimdiden private jokes. Aranızda özel şakalar bile yapmaya başlamışsınız. Yani bayağı yakınlaşmışsınız diyor.
private jokes already. You're already